O gün, hayatının en önemli günlerinden biriydi. Metin, elleri titreyerek elindeki kağıda bakıyordu. Kağıtta tam yirmi sekiz yıldır aradığı cevaplar vardı. Bir yetimhanenin soğuk duvarları arasında büyümüş, sevgi ve aidiyetin ne olduğunu hiç bilememişti. Ta ki onu evlat edinen Ayşe teyzeyle tanışana kadar. Ayşe teyze ona bir anne şefkati, bir aile sıcaklığı vermişti ama içindeki boşluğu dolduramamıştı. O boşluk, biyolojik ailesini bulma arzusuyla doluydu. Şimdi o arayışın sonuna gelmişti. Ağır adımlarla kağıtta yazan adrese doğru yürümeye başladı. Kalbi göğsünü sıkıştırıyor, her adımıyla daha da hızlanıyordu. Ankara'nın eski mahallelerinden birindeydi. Sokaklar dar, evler bitişikti. Çocukluğunun geçtiği o yetimhane binasından çok farklı bir atmosferdi. Rüzgar, kavrulmuş yaprakları savuruyor, buram buram eskilik ve hüzün kokan havaya karışıyordu. Metin, bir yandan etrafına bakınıyor, bir yandan da derin bir nefes alarak kendini sakinleştirmeye çalışıyordu. Adres köhne bir apartmanın dördüncü katıydı. Kapının önünde durdu. Paslı zil düğmesine basmaktan çekindi. Sanki o zil sadece bir kapıyı değil, hayatının bilinmeyen perdesini açacaktı. Bir an için geri dönmeyi düşündü ama kalbindeki merak ateşi onu engelledi. Parmakları zilin soğuk metaline dokundu ve uzun bir bekleme süreci başladı. Kapı yavaşça aralandı ve içeriden yaşlı bir kadının yorgun yüzü belirdi. Gözlerinde derin bir keder ve yorgunluk vardı. Kadın Metin'e şaşkınlıkla baktı. "Kimsiniz?" diye sordu sesi titreyerek. Metin elindeki kağıdı gösterdi. "Ben Metin, adres bu mu?" Kadının yüzündeki şaşkınlık yerini tarifsiz bir dehşete bıraktı. Gözleri fal taşı gibi açıldı, sanki bir hayalet görmüş gibiydi. "Siz, siz buraya neden geldiniz?" diye fısıldadı. O an Metin'in kalbinde bir şeylerin yanlış gittiğine dair kötü bir his uyandı. İçeriden gelen tuhaf sesler sessizliği deliyordu. Bir bebek ağlaması, ardından boğuk bir hırıltı. Bu sadece bir başlangıçtı. Kapı daha da aralandığında içeriden gelen koku Metin'in midesini bulandırdı. Rutubet, küf ve tanımsız bir çürük kokusu. Evin içi karanlıktı, perdeler sıkı sıkıya kapalıydı. Gözleri karanlığa alıştığında odanın ortasında duran sallanan sandalyeyi ve sandalyede oturan, yüzü duvara dönük bir silüeti gördü. Silüet hafifçe sallanıyor, ağzından boğuk sesler çıkarıyordu. Kadın, Metin'in içeri girmesine izin vermedi. Panikle kapıyı kapatmaya çalıştı. "Git buradan, ne olur git," diye yalvardı. Metin içeride ne olduğunu anlamak için direndi. "Annem ve babam nerede? Ben onları bulmak için geldim." Yaşlı kadın ağlamaya başladı.
"Annen, annem burada," dedi ve sandalyedeki silüeti işaret etti. Metin şaşkınlıkla içeri adım attı. Kadının yüzünü görmesiyle donup kaldı. Annesi, tanımsız bir hastalığın pençesinde, yüzü tanınmayacak kadar deforme olmuş, gözleri boşluğa bakan bir kadındı. Sallanan sandalye, onun hayatının ritmi gibi yavaşça ileri geri hareket ediyordu. Metin'in kalbi bir buz kütlesine dönüştü. Hayallerindeki anne, gülen, şefkatli bir kadın değil, acı çeken, kendi varlığından bir haber bir gölgeydi. Yaşlı kadın, anneannesinin Metin'in adını söyleyemeyeceğini, hatta onun varlığının bilincinde bile olmadığını açıkladı. "Baban, baban da buradaydı," diye devam etti sesi titreyerek. "Ama o, o da dayanamadı. Bu acıya dayanamadı ve bir yıl önce bizi terk etti." Metin, şaşkınlıkla etrafına bakındı. Ev, sefalet içinde terk edilmiş gibiydi. Kirli tabaklar, eski giysiler, her yerde yığınla çöp. Bu, hayalini kurduğu aile evi değildi. Bu, bir cehennemdi. Babasının kaçışının, kendi terk edilişinin bir devamı olduğunu anladı. Metin, yutkunarak sordu. Ne oldu ona? Neden böyle oldu? Anneannesi, gözünden yaşlar süzülerek cevapladı. Doğumundan kısa bir süre sonra başladı. Annenin vücudu yavaş yavaş kendini tüketti. Doktorlar bir türlü teşhis koyamadı. Yıllar geçtikçe daha da kötüleşti. Baban elinden gelen her şeyi yaptı ama bu hastalığın sonu yokmuş. Bu yükü tek başına taşıyamadılar. Baban seni yetimhaneye bırakmak zorunda kaldı. Seni korumak istedi. Bu acıdan uzak tutmak istedi. Metin'in gözleri doldu. Annesine yaklaştı, onun solgun elini tuttu. El, soğuktu, bir yabancıya ait gibiydi. Duygusal bir an yaşarken, Metin'in gözleri duvarda asılı duran eski bir fotoğrafa takıldı. Fotoğrafta genç ve güzel bir kadın kollarında küçük bir bebekle gülümsüyordu. Kadının gözleri Metin'in gözleriyle aynıydı. O bebek kendisiydi. Fotoğrafın altında silik bir yazıyla "Ayşem ve ben ilk adımlarımız" yazıyordu. Metin şaşkınlıkla sordu. Ayşe? Kim bu Ayşe? Anneannesi, yüzünde hafif bir tebessümle, "Annenin adıdır, senin de adın aslında Ayşe. Ama biz sana hep Metin derdik, baban çok isterdi bir oğlu olsun diye." O an, Metin'in kimliğiyle ilgili tüm bildikleri alt üst oldu. Metin, yetimhanede büyürken ona verilen ismin, babasının ona olan sevgisinin bir yansıması olduğunu anladı. Bu, onun için bir teselli kaynağı oldu. Ama aynı zamanda annesinin gerçek adının Ayşe olması, onunla olan bağını daha da karmaşık hale getirdi.
Bütün bu şok edici gerçekler birbiri ardına geliyordu. Babasının onu terk etmesi, annesinin durumu, kendi isminin bile aslında farklı olması, sanki bir yapbozun parçaları yanlış yerlere konulmuştu ve şimdi hepsi bir anda dağılıyordu. Metin, annesine tekrar baktı. O, orada bir silüet olarak otururken, Metin'in çocukluktan kalma bir şarkısı dilinin ucuna geldi. Yetimhanede uyuyamadığı gecelerde kendi kendine mırıldandığı bir şarkıydı bu. Sessizce mırıldanmaya başladı. Küçük yıldızım, parıltın gözümde. Annesi bu sesle hafifçe irkildi. Başını yavaşça Metin'e doğru çevirdi ve gözlerindeki boşluk bir anlığına kayboldu. Bir damla gözyaşı yanaklarından süzüldü. Bu, Metin için bir mucizeydi. Annesinin onu, şarkısını bir parçacık da olsa tanıdığına dair bir işaretti. Metin, anneannesinden daha fazla bilgi istedi. Yaşlı kadın, gözyaşları içinde geçmişin derinliklerine daldı. Anlattıkları, Metin'in ailesinin trajedisinin ne kadar büyük olduğunu ortaya koyuyordu. Babasının her geçen gün umudunu nasıl yitirdiğini, doktor doktor gezip hiçbir çare bulamadığını, en sonunda tüm birikimlerini nasıl tükettiğini anlattı. Metin, babasının onu terk etme kararını daha iyi anladı. Bu, bir terk ediliş değil, çaresizliğin son çığlığıydı. Metin, içindeki boşluğun şimdi daha da büyüdüğünü hissediyordu. Yetimhanedeki çocuk artık kimsesiz bir yetim değildi. Ama bulduğu ailesi de hayal ettiği gibi sevgi dolu ve sıcacık değildi. O ev bir mezar gibi sessiz ve soğuktu. Anneannesine yardım etmeye karar verdi. "Sizinle kalacağım," dedi kararlılıkla. Yaşlı kadın şaşkınlıkla, "Ne? Neden?" Metin, annesine son bir kez baktı. "O benim annem ve ben onun yanında olmalıyım." Bu sadece bir karar değil, yıllarca aradığı aidiyetin sonunda bulduğu yerdi. Burası, acının ve kederin olduğu bir yer olsa bile onun yuvasıydı. Metin, hayatını baştan aşağı değiştirecek bir karar vermişti. Şehrin diğer ucundaki işini bıraktı, eşyalarını topladı ve bu küçük, köhne daireye yerleşti. İlk günler çok zordu. Evin her köşesini temizledi, ilaçlarını düzenledi, annesinin bakımını üstlendi. Anneannesi bu genç adamın kararlılığı karşısında şaşkına dönmüştü. Metin, sadece fiziksel olarak değil, duygusal olarak da bir dönüşüm geçiriyordu. Çocukluğunun yetimhanesindeki yalnız çocuk, şimdi bir aile reisi olmuştu. Bir akşam annesini yedirirken onun gözlerinin içine baktı. Annesi bir anlık berraklıkla gülümsedi. Metin'in kalbi o an duracak gibi oldu. Bu gülümseme tüm acıların, tüm kederin üstesinden gelebilecek bir güçtü. Metin o gün anladı ki sevgi sadece karşılıklı bir etkileşimden ibaret değildi.
Bazen tek taraflı bir fedakarlık da en derin sevgiyi barındırabilirdi. Bu, babasının da yaşadığı bir gerçekti ve şimdi Metin aynı gerçeği kendi içinde keşfediyordu. Zamanla evin atmosferi değişmeye başladı. Metin'in varlığı o karanlık ve sessiz mekana bir umut ışığı getirmişti. Artık içeride sadece keder değil, kahkahalar da duyuluyordu. Metin, annesinin en sevdiği şarkıları söylüyor, onunla uzun uzun konuşuyordu. Bazen annesinin tepki vermediğini biliyordu ama yine de konuşuyordu. Çünkü onun varlığı Metin'e kendi varlığını hissettiriyordu. Her geçen gün annesiyle olan bağları daha da güçleniyordu. Bu bağ, kan bağından öte ruhsal bir bağdı. Bir sabah annesi yataktan kalkıp Metin'in elini tuttu. Metin şaşkınlıkla ne olduğunu anlamaya çalışırken annesi zorlukla "Oğlum, Metin" diye fısıldadı. Metin gözyaşlarına boğuldu. Yıllardır sessiz kalan dudaklardan bu iki kelimeyi duymak dünyalara bedeldi. Bu bir dönüm noktasıydı. Metin, annesinin iyileşebileceğine dair bir umut ışığı görmüştü. O günden sonra annesinin tedavisi için her yolu denemeye karar verdi. Yeni doktorlar, yeni yöntemler, alternatif tıp, her kapıyı çaldı. Metin, anneannesine dönerek, "Babaannem, babam nerede? Ona da ulaşmalıyız, o da bilmeli," dedi. Yaşlı kadın tereddütle, "Bilmiyorum oğlum, o gittiğinden beri haber alamadık." Metin'in içinde bir ümit belirmişti. Belki de babasını bulabilirdi. Babası bu acı gerçekle yüzleşmekten kaçsa da belki de şimdi annesinin iyileşmekte olduğunu bilse dönerdi. Bu düşünceyle babasını arama kararı aldı. Bir yandan annesinin bakımını üstleniyor, bir yandan da babasını bulmak için her yolu deniyordu. Bu süreçte yetimhaneden tanıdığı eski bir arkadaşı olan Elif'ten yardım istedi. Elif, bir araştırmacı gazeteciydi ve bu konuda Metin'e yardımcı olabileceğini düşünüyordu. Elif, Metin'in hikayesini duyduğunda çok etkilendi. Onu yetimhaneden beri tanıyordu ve her zaman sessiz, içine kapanık biri olduğunu bilirdi. Şimdi ise karşısında kararlı, gözleri parlayan, sevgi dolu bir adam vardı. Birlikte babasının izini sürmeye başladılar. Babasının son çalıştığı yeri, oturduğu mahalleleri, tanıdıklarını, her ipucunu titizlikle incelediler. Bu süreç, onları sadece babasının izine değil, aynı zamanda annesinin hastalığının kökenine dair şaşırtıcı bilgilere de götürdü.
Annesinin hastalığı genetik bir sendromdan kaynaklanıyordu ve babasının ailesinde de benzer vakalar vardı. Babasının kaçışının asıl nedeni sadece çaresizlik değil, aynı zamanda ailesindeki bu lanetli mirasın kendisinde de olma korkusuydu. Bu gerçek, Metin'in babasına karşı duyduğu öfkeyi yavaşça bir anlayışa dönüştürüyordu. Babası sadece kendi acısından değil, aynı zamanda bu lanetli mirası kendi çocuğuna, yani Metin'e de aktarmış olmaktan korktuğu için kaçmıştı. Metin'in içinde babasına karşı duyduğu öfke yerini derin bir acıma duygusuna bıraktı. Babasının da bir kurban olduğunu anlamıştı. Bu, Metin'in kendi acısıyla yüzleşmesini sağladı. Babasının acısını anlamak, kendi acısını dindirmesine yardımcı oldu. Bir gün Elif, babasının izine dair bir ipucu buldu. Babası, adını değiştirerek küçük bir Anadolu kasabasında bir balıkçı olarak çalışıyordu. Metin, tereddüt etmeden yola çıktı. Annesini anneannesine emanet etti ve babasının peşine düştü. Küçük sahil kasabasına vardığında babasını bulmak hiç de zor olmadı. Zaten küçük bir yerdi ve herkes herkesi tanıyordu. Babasını limanda ağlarını tamir ederken buldu. Yüzü yılların yorgunluğu ve denizin tuzuyla buruşmuştu ama o gözler, o gözler Metin'in çocukluk anılarında kalan gözlerdi. Metin babasına yaklaştı. "Baba," diye fısıldadı. Babası adını duyduğunda irkildi. Yüzünde hem şaşkınlık hem de suçluluk dolu bir ifade vardı. "Sen, sen Metin misin?" diye sordu sesi titreyerek. Metin başını salladı. Babası gözleri doldu. Ben, ben çok utandım. Seni ve anneni bırakıp kaçtım. Affet beni oğlum." Metin babasının ellerini tuttu. "Biliyorum baba, her şeyi öğrendim. Anneannem anlattı. Anlıyorum. O korkuyu anlıyorum." Babası gözyaşlarına boğuldu. Yıllardır içinde biriktirdiği acı o an bir nehir gibi akıp gidiyordu. Metin, babasına annesinin iyileşmekte olduğunu söyledi. Babası önce inanmakta güçlük çekti. İmkansız. O hastalığın tedavisi yoktu. Metin, annesinin onun adını söylediğini, gözlerinin içine baktığını anlattı. Babası o an bir mucizeye tanık olmuş gibi hissetti. Umudunu yitirmişti ama şimdi Metin sayesinde o umut yeniden yeşeriyordu. Babası tereddüt etmeden Metin'le birlikte Ankara'ya dönmeye karar verdi. Annesiyle yeniden bir araya gelmek onun için bir rüyadan farksızdı. Annesinin evine döndüklerinde babasının içeri girmesiyle birlikte annesi yıllardır ilk kez yataktan kalktı.
Yavaş adımlarla babasına yaklaştı ve ona sarıldı. Bu, bir film sahnesi gibiydi. Üçü de ağlıyordu. Bu sadece bir kavuşma değil, aynı zamanda bir yeniden doğuştu. Metin'in bulduğu aile, hastalıklı, yaralı ve parçalanmış bir aileydi. Ama şimdi sevgi ve fedakarlık sayesinde yeniden bir araya gelmişti. Babası, annesinin tedavisi için elinden gelen her şeyi yapmaya yemin etti. Metin, babasının bu kararlılığıyla gurur duyuyordu. Metin'in babası, annesinin tedavi masraflarını karşılamak için elinden gelen her şeyi yapmaya kararlıydı. Annesinin durumu artık sadece onun ve ailesinin meselesi değildi. Bu, genetik bir hastalığın trajedisiydi ve Metin, bu hikayeyi tüm dünyaya duyurmaya karar verdi. Elif'in yardımıyla annesinin hikayesini bir belgesel haline getirdiler. Bu belgesel sadece annesinin hastalığını anlatmıyordu, aynı zamanda terk edilmiş bir çocuğun ailesini bulma hikayesiydi. Bir babanın pişmanlığını ve bir annenin direnişini anlatıyordu. Belgesel yayınlandığı andan itibaren büyük bir etki yarattı. İnsanlar Metin'in ve ailesinin hikayesinden çok etkilendi. Maddi ve manevi yardımlar yağmaya başladı. En önemlisi, bu belgesel sayesinde annesinin hastalığına benzeyen bir genetik sendrom üzerinde çalışan bir grup bilim adamı Metin'e ulaştı. Yıllardır aranan çözüm tam da bu belgesel sayesinde bulunmuştu. Annesinin hastalığı artık bir muamma değildi. Bu bir umut ışığıydı. Belgesel, Türkiye'de ve dünyada büyük yankı uyandırdı. Metin, artık sadece ailesini değil, binlerce insanın hayatını değiştiren bir kahraman olmuştu. İnsanlar ona hikayesi için teşekkür ediyorlardı. Metin, bu durumdan çok mutluydu. Aslında tek yaptığı, ailesini bulmak ve onlara yardım etmek istemesiydi. Ama bu basit istek bir anda tüm dünyada bir farkındalık yaratmıştı. Metin'in annesinin tedavisi başladı. Tedavi uzun ve zorlu bir süreçti ama annesi Metin ve babasının yanında olması sayesinde her geçen gün daha da güçleniyordu. Annesinin gözlerindeki o parıltı geri dönmüştü. Artık sadece bir silüet değil, yaşayan, hisseden, sevgi dolu bir insandı. Babasının yüzündeki suçluluk ifadesi yerini huzurlu bir tebessüme bırakmıştı. O, artık bir balıkçı değildi, bir baba ve bir eşti. Bir gün Metin annesiyle birlikte eski evlerinin balkonunda oturuyordu. Annesi Metin'in elini tuttu.
"Oğlum," dedi sesi titreyerek, "beni bulduğun için teşekkür ederim." Metin'in gözleri doldu. "Ben teşekkür ederim anne. Bana bir yuva verdiğin için, bana bir aile verdiğin için." Bu, Metin'in hayatında duyduğu en güzel sözlerdi. Yıllarca aradığı aidiyet, sonunda bulduğu ailesinin sevgisindeydi. Bu hikaye, sadece bir yetimin ailesini bulma hikayesi değildi. Bu, sevginin, fedakarlığın ve umudun hikayesiydi. Hayat, bazen bizi en kötü sınavlarla yüzleştirir. Ama bu sınavlar bizi daha güçlü kılar. Metin, ailesini bulduğunda hayal ettiği gibi bir tabloyla karşılaşmadı. Dehşet verici bir manzaraydı. Ama o dehşetin içinde en derin sevgiyi ve en büyük umudu buldu. O dehşet aslında onun için bir başlangıç noktasıydı. Metin, hayatının en anlamlı gününü yaşamıştı ve şimdi her şey yeniden başlıyordu. Yıllar sonra bir akşam Metin, kendi çocuğunun elini tutarak eski bir fotoğraf albümüne bakıyordu. Albümde annesinin ve babasının gençlik fotoğrafları vardı. Metin çocuğuna, "Bu anneannen ve deden," dedi. Onların hikayesi sevgi ve fedakarlıkla dolu. Çocuğun gözleri parlıyordu. Metin, hikayenin devamını anlatmaya başladı. Bu hikaye bir aile mirasıydı ve Metin bu mirası nesilden nesile aktarmaya kararlıydı. Hikayenin sonu mutlu ve umut vericiydi. Ama bu son değil, yeni bir başlangıçtı. Metin'in hayatı ailesini bulmasıyla tamamen değişmişti. O artık yalnız değildi. O bir ailenin, sevginin ve umudun bir parçasıydı. Ve bu hikaye tüm dünyaya en karanlık anlarda bile bir umut ışığının her zaman var olduğunu gösteriyordu. Bu hikayeyi nerede izliyorsunuz? Hangi şehirden veya ülkeden bizimle berabersiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Belki de bir sonraki hikayemiz sizin şehrinizde geçer. Unutmayın, her birimizin hayatı anlatılmaya değer bir hikayeye sahiptir. Ve bu kanal o hikayelere ev sahipliği yapıyor. Yeni hikayelerde görüşmek üzere.